Selam millet, dizi kapışmalarına hoş geldiniz. Bugün ekranların yeni yapımlarından biri olan Uzak Şehir dizisini konuşacağız. Konusuyla, atmosferiyle dikkat çeken ama bazı yönleriyle de yok artık dedirten bir dizi. Önce size kısaca hikayeyi anlatayım, sonra birlikte güçlü ve zayıf yanlarına bakalım. Dizimiz Kanada'da başlıyor. Alya isimli genç bir kadın, orada büyümüş, modern, özgür ruhlu biri. Ancak geçmişiyle yüzleşme ihtiyacı duyuyor. Çünkü ailesinin kökleri Türkiye'ye, daha da özeli Mardin'e dayanıyor. Annesiyle babası arasında zamanında yaşanmış büyük bir dram onu buraya getiriyor. Ve böylece Alya, doğduğu ama asla tanımadığı bu uzak şehire geri dönüyor. Burada karşımıza Albora ailesi çıkıyor. Yani zengin ama geçmişi sırlarla dolu, içinde hem sevgi hem de düşmanlık barındıran bir aile. Alya, bu ailenin içine girdikçe sırlar açığa çıkıyor. Eski düşmanlıklar alevleniyor, olaylar giderek karmaşıklaşıyor. Bir yandan Alya'nın kim olduğunu, geçmişte neler yaşandığını öğrenmeye çalışırken, bir yandan da bu geleneklerle yoğrulmuş yapının içinde kendi yolunu bulmaya çalıştığını izliyoruz. Dizide hem aşk, hem aile dramı, hem de biraz entrika havası var. Ama şimdi dürüst olalım. Dizi çok güzel bir atmosfer kurmuş. Mardin'in taş sokakları, o mimari gerçekten etkileyici. Fakat senaryo yer yer aşırı klişelere yaslanıyor. Yani gizemli aile geçmişi, töre baskısı, miras kavgası, sen aslında kim olduğunu kim olduğunu bilmiyorsun gibi temalar artık bayatladı diyebiliriz. Alya'nın bazı kararları da biraz zorlama. Mesela yıllarca Kanada'da yaşamış, özgür bir kadın ama burada ilk gördüğü insanlara hemen güveniyor. Bazı olaylarda çok pasif kalıyor. Bir de bazı karakterler inanılmaz siyah beyaz, ya tamamen kötü ya tamamen iyi. Hayatta öyle insan var mı? Yok. Bu da karakter derinliğini azaltıyor ve işin en saçma kısmı şu olabilir: dizide bazen töre o kadar abartılıyor ki senaryo gerçekçiliğini kaybediyor. Yani bir karakterin aile şerefi için yaptığı bir hamle var, diyorsun ki, yok artık, iki bin yirmi dörtte bunu cidden mi yazdınız? Ama her şeye rağmen duygusal anları güzel, oyunculuklar özellikle Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba tarafında oldukça başarılı. Dizinin en iyi yanı bence atmosferi ve duygusal yoğunluğu. Sonuç olarak Uzak Şehir yeni bir şey sunmuyor belki ama klasik Türk dramalarını sevenler için izlenebilir bir yapım. Eğer klişelere çok takılmazsanız sizi içine alabilir. Siz izlediniz mi? Neler düşündünüz? Yorumlara yazın, orada biraz dizi kapışalım.